Restorasyon projenin Türkiye'nin birçok bölgesinde çalıştım. elli civarında irili ufaklı restorasyon projesi hazırladım. Bunların bazılarında uygulama aşamasında da görev aldım. Ee, ama bu proje çalışmalarımın dışında çok önemsediğim bir çalışma var. Avrupa Birliği fonları desteğiyle Kilis Kültür Envanteri başlığında kitap olarak yayınlandı iki bin sekiz yılında. Ee, bu çalışmamda e, Kilis'i il olarak bütünüyle ele aldık. yüz elliye yakın köyü dolaştık. Oradaki yapıları belgeledik. Sanırım hocalarımızın ifadeleriyle Türkiye'deki en kapsamlı kamusal envanter oldu. Şehir merkezinde de ki on üçüncü yüzyıla kadar uzanıyor şehir merkezinin tarihi. Şehir merkezinde de kentsel mimari envanterini tamamladık. Yani kırsal mimari, kentsel mimari ve yazıtlar, bütün kitabeler, Osmanlıca kitabeler okundu. Ben kitabın başlığına envanter adını koymakla birlikte aslında bu yaptığım çalışmaya mimari belgeleme çalışması diyorum ve aslında restorasyon çalışmalarının bir önceki adımı olarak görüyorum mimari belgeleme çalışmasını. Şimdi biz tek yapı bazında röleve yapıyoruz. Tek yapıyı belgelemek için röleve çalışıyoruz. Ama aslında tek yapıyı çalışma, bir yapıyı bile anlamak için onun bulunduğu sınırları anlamak yetmiyor bize. Daha geniş bakmamız gerekiyor. Ben de mimari belgeleme çalışması dediğim ve ortaya koymaya çalıştığım belgeleme yönteminin de ilham aldığım üç tane önemli şey vardı. Birisi Pervititch haritaları. Daha İstanbul'da öğrenciliğimden beri çalışırken bu haritalara bayılırdım. Bunlar bir e, mimarlık öyküsü gibi de geliyor bana. Ben bazen bir haritanın üzerinde saatlerce merceklerle bakmak, işte buradaki bahçeler, yollar, çatılar, kuş pencereleri, e, yapıların plan şeması bile anlaşılıyor. E, ve bu haritalar yaklaşık bir bölü iki yüz ölçeğine yakın bir teknikle hazırlanmış. Hem mimari aslında bir çalışma ama hem de şehri ve topografyayı da anlamamıza yaradığı için çok önemli. Ben bütün Türkiye'nin, bütün ülkenin köyleriyle, şehirleriyle e, mimari ve şehir dokusunun e, tam olarak anlaşılması için bu yöntemi çok önemsiyorum ve ben Kilis için bunu yaptım. Bütün şehir için bunu yaptım. E, ve e, ikinci ve üçüncü ilham aldığım belgeler ise e, Gabriel'in e, e, yaklaşık işte bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bütün Anadolu'da yaptığı belgelemelerdi. Bunlar daha hani tam bir mimari çizimlerdi. Burada da bana ilginç gelen şu, yani bir bölü bir ölçeğinde bir yapı e, profilinin detayı da var. Büyük ölçekli anıtların röleveleri var ve kent yerleşimlerinin ikinci boyut ve üçüncü boyut kesitleri bile var.
Ee, sonra Türk Evi e, Sedat Hakkı Eldem'in, bu da yanlış hatırlamıyorsam altmışlı yıllara yakın basılmıştı. Bu da hani e, gördüğüm kadarıyla imparatorluk coğrafyasındaki özellikle sivil yapıların tipolojisini çıkaran bir çalışma. Hatta burada e, Sedat Hakkı Eldem beş tane yetenekli öğrencisini seçmiş. Onların içinde Turgut Cansever de e, var. E, el çizimleri de yapmışlar. Bunların içinde de hani bir bölü yirmi detaylar, perspektifler, iç mekanlar var. Ama daha çok bütün coğrafyadaki e, sivil yapıların, evlerin, köşklerin, konakların hani mimari tipolojileri çıkarılmış. Ben bunu da e, yaptım diyebilirim. Yani hem köylerde hem şehir merkezinde bütün yapıların tipolojilerini çıkarttım. Aslında bunlara ilave olarak ben başka katmanlarda da belgelemeler yaptım. E, o sebeple bu önemsediğim e, şeyin alt başlıklarını da şöyle bir hızlıca dile getirmek istiyorum. Yani bizim e, zaten ana e, şey fikir tek yapı bazında korumanın gerçekte amaca ulaşmak için yeterli olmadığı, dolayısıyla hani genel hem doku hem yerleşim hem yapı düzeyinde belgeleme olması gerektiği. Buradaki başlıklar aklıma gelenleri şöyle sıraladım. Topografyanın ve jeolojinin de bilinmesi, e, tarihsel katmanların bilinmesi, fonksiyonların dağılımı, yani dini yapı nerede, ticaret yapısı nerede, bunların birbiriyle örgütlenmesi nasıl, işte doku analizleri ve bunların kademelenmeleri, nitelikleri, altyapılar, e, yani şehrin su sistemleri, işte yeraltı su kaynakları neler, bunları bilmeden koruma yapamıyoruz. E, şehrin peyzajı, e, işte yapı tipleri, yapı teknikleri. E, Türkiye'de o kadar çok mimarlıklar var ki, yani bir Karadeniz'deki ahşap mimariyi, bir Kapadokya'daki oyma yapıları, işte ne bileyim bir Mardin'deki mimariyi, bir mimarlık öğrencisi bunlardaki farklı kavramları anlaması bile, yani form olarak anlaması bile çok zor ve her yerde o kadar çok yapı tekniği, malzeme çeşitleri, tasarım tipleri, e, o kadar e, renk skalaları, süslemeler, e, yani milyon tane katman var sonuçta. Ama bunları bir ucundan yapmamız lazım diye düşünüyorum. E, hatta ben yak, e, burayı neredeyse tek başıma küçük bir ekiple e, yaklaşık iki yılda tamamladım. Hani Kilis ve köylerindeki çalışmayı. E, yani bütün Türkiye'de bu çalışmaların bütün ayrıntıları yapma, yapılmasının belki ne bileyim on senede falan yapılabilir belki. Aslında bunun başındaki kurum Türkiye Bilimler Akademisi'ydi. E, iki bin bir yılında bir pilot proje başlatmışlardı. Şu anda onun ne durumda olduğunu bilmiyorum. Hatta bu pilot projeler Avrupa ile de entegre olup uluslararası düzeyde insanlık mirası olarak kayıt altına alınıp yeni teknolojilerle coğrafi bilgi sistemlerine işlenip işte Google Earth gibi girdiğimizde bilmem kaçıncı yüzyılda hangi yapılar var, nerede kilise var, nerede çeşme var, nerede işte ya da taşınabilir eserler var. Bunları görebileceğimiz bir sistemdi. Ben buna çok heyecan duymuştum. Kendi çalışmalarımı hem TÜBA'ya teslim ettim, Kültür Bakanlığı'na teslim ettim, yereldeki kurumlara teslim ettim. Ama bunlar Koruma planlarında ne kadar dikkate alınıyor? Soru işareti. Yani belgelemenin başlıklarının aşağı yukarı bunlar olacağını düşünüyorum. Peki bu belgelemeler ne işe yarayacak? Hem tek yapı bazında yapacağımız projelerin daha hani zengin kaynaklardan araştırılmasıyla daha nitelikli projelere, ki bir de sadece projelerde değil, o kadar çok malzeme örneği var. Yani bir harç çeşitleri bir bölgede onlar bir yapıda bile, Ayvalık'ta bir manastır çalıştım, tek bir yapıda bile onlarca harç çeşidi var. Yani bunu laboratuvara göndermekle bitmiyor. E, bu malzemenin içerikleri, bunun işçiliği, el işçiliği nasıl yapılıyordu? Bizim çok daha başka türlü bir laboratuvar sistemi ve bir e, restorasyon sektörü de geliştirmemiz lazım. Yani o yapıları restore edebilmek için aslında o dönemdeki geleneksel yapım tekniklerinin sürdürülebiliyor olması ve bugün de uygulanabiliyor olması lazım ve o malzemelere de ulaşabilmemiz lazım. Hatta el aletleri bile. Yani adam o taşı hangi tarakla tarıyordu? Çünkü hemen e, araya bir örnek vereceğim. Bazı restorasyonlara bakıyordum yıllar önce, çok kötü görünüyor. Neden kötü görünüyor diye çözemiyordum. Neden ruhsuz görünüyor? Hiç dokunulmamış bir yapı çok daha güzel. Sonra mesela fark ettim ki eski ustalarla konuştum, sözlü tarih yaptım. E, tarakların milimetresi çok farklıymış. İncecik ipek gibi, yani bir ipek kumaşın dokusu gibi taşın yüzeyini tarıyor. Ama şimdi adam restore ederken ya spiralle kesilmiş bir taşı getirip koyuyor ya da efendim böyle kazma dişi gibi kocaman bir şeyle, aletle kazmış. Yani bunlar bile nerede söz konusu olacak? Bunları bilmeden nasıl doğru işler yapabiliriz gibi birçok iş var. Ben de bunların düzene konması için işte bazı öneriler getirmek istiyorum. Bu çalışmalar işte arşivler, araştırmalar, mimarlık eğitiminin altyapısı olabilir bu bilgiler. Çok disiplinli, çok katmanlı çalışmak lazım. İşte planlama, korumanın altyapısının oluşması lazım. Efendim böyle siz de bir yandan izliyorsunuz galiba. Ha, yeni mimari için, yani yeni tasarımlar için de bu belgeler, yani her yönüyle, yani yeni bir tasarım yapan mimar da bu geçmiş birikimlere ne kadar hakim olursa bence o kadar başarılı tasarımlar yapabilir. Ve bu da çok önemli. Diğer kültürün ve sanatın diğer katmanlarının zenginleşmesi açısından da önemli. Ve işte toplumun bütününde hani bu kültürün yerleşmesi için, dünya ve insanlık mirası için gibi. Sonuçta ülkemizdeki bütün yerleşimler, şehirler, tarihi şehirler büyük potansiyelleri var. Bu nasıl bir, yani devlet hani bunu nasıl hani önümüzdeki hedeflerde ne yapabilir? Ama ben şöyle düşünüyorum, yani her şehrin, her yerleşimin, işte adanın da, işte herhangi bir kasabanın da, Kilis'in de Kendi müzesinin, kent müzesinin, kent arşivinin, kütüphanesinin, enstitüsünün ve orada sürekli hani bunların bilgilerin canlı olarak, açık olarak, açık uçlu olarak devam ettiği araştırmaların etkin olarak yapıldığı kurumlara ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu mesela bizim Kilis şehrinin e, sit alanı, şuradaki e, kırmızı çizgiler resmi olarak onaylanmış sit sınırları. Bu ne demek? Burası tarihi olarak korunacak bir doku demek. Bunu devlet şu andaki mevzuatla onaylamış. Fakat bunun içinde de koruma imar planı başlığında bir plan yapılıyor. Dışında da yine başka imar planları yapılıyor. E, fakat şimdi ben bu koruma imar planlarını anlamıyorum açıkçası. E, koruma imar planları hala hem bütünü ele almakta zorlanıyor hem de hala e, yani bizim e, dokuları yaran yollar önerebiliyor. Ve bu mesela şimdi Kilis şehrine baktığımda şu lacivertler betonarme binalar. Bunlar yaklaşık iki bin sekiz yılındaki belgelerim. Yani e, turuncu ve e, diğer sıcak renkler geleneksel yapılar. Aslında şöyle baktığımda görüyorum ki yani yüzde elliden fazlası hala geleneksel doku. Az önce Can Hocam'la konuştuk. Kilis'in çok kötü durumda olduğunu söyledi. E, ama bir de bunlar böyle bakınca da gözükmüyor. Çünkü onun üstüne bir sürü tenekeler kaplanmış, kötü etkiler var. Siz orada çok değerli bir yapı bile olsa göremiyorsunuz zaten. O yüzden tek tek girip o yapıları görmek gerekiyor. Ama ben şöyle plana baktığımda bakın şu bölgede, o bölgede e, ciddi bir doku var. Yani biz bu şehrin bütününü e, tek yapıları restore etmekle olmuyor. Bütününü planlamak zorundayız. E, hocamız Çekül Vakfı Başkanı Metin Sözen hocamız da defalarca destek oldu. Dedi ki şehrin bütünü için proje yapın. E, ve e, evet bu çok önemli. Fakat ben de dilim döndüğünce yöneticilere söyledim. Ama mesela şehrin on altıncı yüzyıl meydanının altı kazıldı, otopark yapıldı. Hala buraya e, şeyler, e, yeni trafik yoğunlukları yükleniyor. Bu birçok yerde yapılıyor. İstanbul'da da yapılıyordur. Mesela e, Cengiz Can hocamızı anmak istiyorum. E, ben kendiliğimden yapıyordum ama Cengiz Can Hoca koruma ve kentsel koruma için kent restitüsyonlarının yapılmasının önemini bahsetti. Ben aslında kendiliğimden kent restitüsyonunu büyük ölçüde yaptım. Yani aynı yapı bazında nasıl röleve belgeleme sonra restitüsyon yapıyorsak e, yerleşimler için de bunu yapmamız lazım. E, yine şöyle bir şey unutmadan söylemek istiyorum şurada. E, şimdi mesela bu kentin topor zaten hani dışta betonarme yapılar ve bambaşka bir planlama etrafta devam ediyor. E, aslında yolların mesela asfaltla kaplanması bile, hani bunun gibi bir sürü örnek var ama o da büyük bir sorun. E, demin mimar arkadaşlarımızdan birisi bahsetti, geçirgenlikten bahsetti, zemin geçirgenliğinden. Şimdi bu asfaltlarla zemin geçirgenlikleri ve e, kuyular, yeraltı su sistemleri bozulduğu için bütün şehrin e, Eski yapıların temeline su işliyor. Bütün yapılar böyle yamulmaya başlamış. Yani temellerinden kaymaya başlamış. Yani sadece bakın sokakları asfalt yapmakla bile biz yapıları temellerini belki de zedeliyoruz. E, şu işte tarihi doku böyle, etraftaki doku böyle. Hala bunun baskısı var. Yani bunları çözmeden e, ne kadar doğru işler yapabiliriz? Geleneksel dokunun görüntüleri. Mesela böyle bir ana caddemiz var. E, bu cadde şu anda yine böyle. Fakat e, daha önceki imar planları, sit alanı ilan edildikten sonra da koruma planları şu yapının yerine yedi katlı betonarme bitişik binalar önerebiliyor. Ve yapılmış onların bazıları. Şu anda beş katlı, yani koruma imar planının dili hala B üç, B beş gibi geçebiliyor. E, bunun da sonucu şöyle oluyor. Burada sizin e, iki katlı bir geleneksel taş eviniz varken etraftan böyle binalar çıkabiliyor. Şimdi geleneksel yapıları bugün tabii kullanırken onları güncel ihtiyaçlara göre de yeniden anlamlandırmamız, işlemlendirmemiz gerekiyor. Bu konuda da ya hani sistem çok tutucu olup hani bunlara izin vermiyor ya da çok radikal, uyumsuz tasarımlar olabiliyor. Yine bir meslektaşımızı daha anmak istiyorum. Geçenki seminerimizde Han Tümertekin restorasyonun aslında bir tasarım ve mimarlık alanı içinde değerlendirmesi gerektiğini söyledi. Ben de bu yaklaşımın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ona bağlı olarak mesela birkaç örnek. Yani böyle bir kaplama yapıyorsunuz, koruma, sokak ama sokakta yürüyemiyorsunuz bu sefer. Böyle bir detay yok. Ee, ve hani böyle eskide korumuş olmuyoruz aslında. Ee, gibi halkın katılımını sağlayamadığımız zaman insanların kullanamadığı, e, uyumsuz, çözümsüz e, şeyler ortaya çıkıyor. E, bu Antep'te e, Hanlar bölgesindeki önemli bir anıt yapı e, cami, Alaüddevle Camii. Karşısında İmam Çağdaş var, e, kebapçı ve baklavacı. E, şimdi bu cami Abdülhamit döneminde Sarkis Balyan'ın yapısı, çok güzel bir yapı. E, projesini çizmiştim. E, yanında mesela böyle bir alan, kim bilir eskiden burada da mutlaka geleneksel bir yapı vardı. Aslında ben kendiliğimden de bu alan için bir öneride bulundum ama e, dikkate alınmadı. Buraya bir e, yeraltı otoparkı yapıldı. E, yine bir boşluk olarak kaldı. Burada da bir han var. Burada da hanlar var bütün etrafta. E, şimdi bu yapının e, mesela minare ve cami avlusundaki bir detay. E, demin hani asfalt kaplamaları söyledim. E, sokak kotları hep yükseliyor bu katmanlarla. E, yapıların kapıları gömülüyor, cephe oranları bozuluyor ve o su geçirgenlik sorunundan dolayı işte temeller, zeminler hasar görüyor. Burada böyle bir örnek söyledim. Mesela ben bunun projesinde bu girişi iptal edip burayı bahçe duvarıyla kapatıp girişi başka bir yere alalım dedim. Şurası aslında minarenin kapısı.
E, hiç olmazsa burada özgün kota tekrar geliriz, şu basamakları kaldırırız diye düşündüm. Ama buradaki pratik ve kolay geçiş tercih edildiği için e, uygulanmadı. Sonra şöyle bir resimle bitirmek istiyorum. O caminin kapısı bu. Böyle bir resim e, denk geldi. Şimdi burada e, üst düzey e, kusursuz, mükemmel bir işçilik ve tasarım var. Yani şuradaki bazalt taşların üzerindeki kabartmalar böyle milimetre düzeyinde. Yine mesela bu yapının harçları, yani her Horasan harcı diyoruz. Hani hepsi Horasan harcı. Ama şu yapıda kullanılan harçla başka bir taşta kullanılan harç aynı harç değil. Bunu nereden öğreneceğiz? Kim yapacak? Hangi malzemeyle yapacağız gibi sorular. Ve burada mesela bakın burada zeminde şöyle binanın devamında yere değdiği kısımda çok hafif böyle bir santim yüksekliğinde bir bordür devam ediyor ve çok hassas şeyler var orada, detaylar. Şimdi onu görsek böyle bir demir paspas buraya koymayız. Hani oradaki tasarıma dikkat etsek. Ya da şimdi bu caminin yapımı sırasında bütün oradaki ahali caminin yapımına katkıda bulunmuş, para yetmemiş, bir miktar Abdülhamit göndermiş, bir miktar da halk para toplamış. Bu camiyi birlikte yapmışlar. Hatta buradan kaleye kadar insanlar yan yana sıra dizilmiş. Buradaki toprakları el el alıp atmışlar, bizzat çalışmışlar. Şimdi bu kültürü ortaya koyan bu insanlar ve bu halk. Ama bu halk bugün neden kendi eseriyle böyle bir yabancılaşma yaşıyor? Bunu da hani dikkat almamız lazım. Mesela belki aklıma geliyor, belki bu camide bazı günler belki bu eserin değeri, estetiği de anlatılması lazım. O zaman gelip bu terliği bu güzelim köşeye koymaz insanlar herhalde. Şu ana kadarki algılarımla bunu görüyorum. Yani kuramsal düzeyde ele alınması lazım. Bütün bu kültürel miras koruma, sanatla yaşam, işte uyumlu bir çevreyle yaşam. Sonra planlama düzeyi ve uygulama düzeyi diye düşünüyorum. Yani kuramsal düzeyde felsefi ve kavramsal e, yaklaşımlarımızı ortaya koymamız lazım. Yani üst düzey entelektüel bakış açılarını işte tartışarak, işte e, bu alandaki uzmanlar üst düzey çabalarla ortaya koymalı ve bunu topluma anlatabilmeli. E, toplumla bunun üzerinde bir konsensüs, bir anlaşma sağlayabilmemiz lazım. Yani biz niçin koruyoruz? Neyi koruyoruz? Nasıl koruyoruz? Yani bunların cevabını bulmamız ve herkesin bu konuda bir fikrinin olması lazım.